Şimdi Narin Güran dosyası ile ilgili biliyorsun Adalet Bakanı'nın bir açıklaması vardı. Adalet Bakanı kimin hangi dakikada nerede olduğunu, kimin kimle beraber olduğunu tespit ettik diyor. Kesinlikle tespit ettik diyor. Şimdi tespit olduğu için bu zaten Salim Güran'ın yaptığına dair ortaya çıkan bir kanıttır benim gözümde.
Evet.
Benim düşüncem budur. Diğer bir düşüncem zaten 360 derece dediğimiz Tavşantepe'de jandarmanın üst tarafında bulunan bir kamera vardı, hatırlıyorsun. O kamera 20 kilometrelik bir alanı ele alıyordu ve o kameradan ötürü güneşe ters ışık vurdukları için görüntü net değildi.
Evet.
Onunla da ilgili TÜBİTAK şu an bir çalışma yapıyor. Yani Narin Güran dosyası önümüzdeki günlerde büyük bir ihtimal komple kapatılacak, faillerin iddianameleri hazırlanıyor şu an. Cumhuriyet Başsavcılığından da aldığım bazı duyumlar da hani teyit etmeden söylemek istemiyordum ama hani iddianamelerin hazır olduğu söyleniyor şu an sadece. Yani iddianamelerin hazır olduğu söyleniyor. Hani Narin dosyasında Adalet Bakanı da bugün çıktı. Çok kararlı bir şekilde tespit edildi dedi. Kimin nerede olduğu, kimin ne zaman, nasıl, kiminle görüştüğü her şey dedi önümüzdedir dedi. Haberiniz olsun dedi. Yani Narin Güran dosyasıyla ilgili şu anki aktaracağımız tek bilgi budur.
Evet, Saadet Oruç, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Saadet Oruç da aynı şeyi, aslında buna benzer bir şeyi dün değil evvelsi gün, özür dilerim.
Rojin
Evet, 2 gün önce bir katıldığı programda Space Odası'nda açıkladı. Hatta ona ben de davetliydim, gidemedim falan, katılamamıştım. Orada çok önemli açıklamalarda bulundu. Aynı şeyi söyledi. Yani Güranlar, siz iddianameyi gördüğünüzde o zaman anlayacaksınız devleti kandırabildiniz mi diye.
Evet.
Hatta şöyle bir cümle kurdu. Onu yayın saat 15 gibi yayınlayacağım. Hem beraber izleyeceğiz izleyicilerimizle birlikte. Şöyle diyor, yani diyor ki siz o devlet kelimesini kullanarak bize neyi ima ettiğinizi biliyoruz. Sizin bahsettiğiniz devlet Türkiye devleti değil. Size Türkiye devleti gerçek şeyi gösterecek gibi bir açıklaması var. Onların hepsini konuşacağız. Evet, devam edelim Badin.
Rojin Kabaiş biliyorsun 17. güne geçti. Düneyin özel bir köpek getirildi. Kadavra köpeği denilen bir köpek. O da sahil bölgesi Bardakçı Mahallesi üzerinde köpeklerle arama yapıldı. Şimdi sahilde kadavraya dair köpeklerin verdiği bazı uyarılar var. Bu can dostlarımızı da öldüren belediyeler var biliyorsun. Bir de kendini bilmez küfür edeceğim olmuyor insanlar var zehirleyerek. Şimdi o köpeklerin depremde, evet, o köpeklerin depremde nasıl yardımcı olduklarını gördük biz.
O seviyeye düştü.
Ve bu aramalar neticesinde kadavra köpeklerin işaretlediği bölgelerde çalışma yapılırken, kazı yapılırken Rojin'e ait herhangi bir iz bulunmadı. Ama anlatılana göre Rojin'e ait izlerin işte sahil kısmında olduğu gösteriyor. Ama işte insanın aklına da burada bu soru geliyor. Suda mı öldü yoksa öldürüldü mü?
Aslında ailesi de ilk defa açıklama yapmış. Bizim kızımız kaçırıldı diye. Yavaş yavaş sanki ailesi biliyor mu sence?
Evet. Evet, onu söylemeye çalışıyorum. Çünkü ben Rojin'in kaçırıldığını düşünüyorum.
Hala da bu iddianın peşinde.
Yani aile önce çok böyle gayet normal takılıyordu. Bir süre sonra yavaş yavaş değişti, dili değişmeye başladı ve son radde.
Arabayı inkar ettiler, sonra o beyaz arabayı inkar ettiler, sonra o arabanın neden incelenmediği tarzında bir muhabbet döndü. Yok işte o döndü, bu döndü. Hani dediğim gibi şu an arama çalışmaları devam ediyor. 250 saatlik bir arama çalışması var. İşte kamera görüntüleri var, onlar inceleniyor. Rojin'in gerçekten telefonu, ben Ankara'dan da öğrendim, çok üst güvenlik şifreli bir şekilde telefonu varmış. Yani neyin şifresi, neyin gizlenmesi onu bilmiyoruz. Ankara'da da hala şifre çözülemiyor.
Ya benim telefonumu vallahi şurada biri alsa 2 dakikada çözer yani. Bunlar ne yapıyor abi yani biz bu kadar gazetecilik yapıyoruz.
Benimkinin çözülmesine gerek yok.
Yani.
<laughs> Benimkinin çözülmesine gerek yok. Açıyorsun direkt zaten çıkıyor ortaya. Hiç şifreye gerek yok. 8 gündür ikinci gün alındı. 14-15 gündür telefon hala şifreleri çözülememiş. Yani Rojin Kabaiş'le ilgili durum bu. Bir de elbise parçaları vardı. Onların üzerine de gidiliyor. Zaten başörtüsü. Ya şimdi biri yani hayatına son verirken bütün elbiseleriyle suya girer. Yani elbise bez parçası bir tarafta, başörtü bir tarafta, telefon falan bir tarafta olmaz. Öncelikle bunun altını çizelim. Yani Van Gölü'nde de bir canavar yok. O hürafedir, yani espri olarak yapılan bir şeydir. Yani işin arkasında farklı bir şey var. O da birkaç güne büyük bir ihtimal çıkacak gibime geliyor.